Fenerbahçe'de uzun süredir ne yaptığı belli olmayan altyapı scout ekibinden ilk kez bir hamle geldi. Değer Yaratma ve Geliştirme Direktörlüğü görevine getirilen Tuncay Şanlı ve Yönetim Kurulu üyesi Ozan Vural, Katar'da devam eden U-17 Dünya Kupası maçlarını izlemeye gitti. İkili turnuvada oynanan İtalya-Burkina Faso maçından bir sosyal medya paylaşımı bile yaptı. İtalya maçı 1-0 kazanırken stoper Benit Borasio 7.7'lik SofaScore istatistiği ile sahanın en iyisi olarak dikkat çekti. Yarı finaller belli oldu. Maçta diğer dikkat çeken isimler İtalya'nın bekleri Jean Mambuku ve Idrissa Dauda Amilara oldu. Burkina Faso adına sahada dikkat çeken isimler ise, ön libero İsmail Zal ve Mohamed Zongo'ydu. Turnuvada Burkina Faso'yu 1-0 yenen İtalya'nın yanı sıra Japonya'yı yenen Avusturya, İsviçre'yi yenen Portekiz ve Fas'ı yenen Brezilya yarı finale yükselmeyi başaran ekipler oldu. İşte dikkat çeken oyuncular. Turnuvada gol krallığı listesinde iki isim 6'şar golle zirvede, Johan Moser, Avusturya, Enisio, Portekiz. En iyi dribling atan oyuncu İngiliz Luca Williams Barnett oldu. En fazla başarılı top çalan Avusturya'dan Vasishe Markovic olarak öne çıktı. Mali'den Seydou Dembele 4 asiste zirveye kuruldu. SofaScore'a göre en yüksek reytingli 4 oyuncu şu şekilde öne çıktı: Thiago Yanez, Arjantin, Nicholas Cutrone, Yeni Kaledonya, Ryan Heskey, İngiltere, Johan Moser, Avusturya.